Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir programı yapıp Konya'mıza geldiğiniz için. Siz şahsınıza ve Köy T V'ye teşekkür ediyorum. iki bin yirmi yılı e, maalesef hem süt üreticisi hem et üreticisi bakımından e, iyi bir yıl geçirmedik. Çünkü e, işte e, Şubat-Mart aylarında e, çıkan pandemiden dolayı ülke hayvancılığı, bütün sektörler bu e, pandemiden yara aldı. E, kırmızı et sektörü ve süt sektörü de bu pandemiden dolayı, e, bu virüsten dolayı e, sektör e, çok büyük yaralar aldı. Şimdi Konya için ve ülke hayvancılığı iki bin yirmi yılında bu pandemi sürecinin başlamasıyla ben e, kırmızı et sektöründen e, bahsetmek istiyorum. Normal seyrinde giderken e, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında üretici ürettiği etin, ürettiği eti istediği makul bir fiyata satamadığı için bu son üç yılda e, para kazanamamıştır. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında ta ki iki bin yirmi yılı Ocak-Şubat aylarında et fiyatlarında e, bir e, <clears throat> yükselme trendine geçmiş. Tam üretici para kazanacağını hesap ederken arkasından da bu e, koronavirüsü meydana gelmiş ve sektöre büyük darbeler vurmuştu. Ve o anda üretici lehine yükselen et fiyatları bir anda tekrar e, bu virüsten dolayı e, düşüşe geçmiş, e, fiyatlar gerilemeye başlamıştı. Keza bunun yanında e, üretici, kırmızı et üreticisi yem girdileriyle e, baş edemez duruma geldi. Dövizdeki yüksel, yükseliş e, ve artış e, yem fabrikaları bunları bahane ederek e, üreticinin e, ürettiği eti e, bu yem fabrikaları yeme e, bunları bahane ederek yüzde otuz, yüzde kırklara varan e, zam uyguladılar ve et üreticisi bu e, yükselen girdi fiyatlarına baş edemez duruma geldi. Şimdi Et ve süt üreticisi, e, sütten örnek verecek olursak, e, süt üreticisi şu anda bu aylarda çok zor günler geçiriyor. Niye diyecek olursanız, e, iki bin yirmi yılı daha öncesinde Ulusal Et Konseyi'nin açıklamış olduğu fiyat yedi sekiz ay geçmesine rağmen süt fiyatları iki bin iki yüz iki bin üç yüz kuruş civarında e, seyretmektedir. Ama e, yeme gelen zamlar e, süt üreticisinin de belini bükmüş ve hayvanlarını besleyemez duruma gelmiş. Bir an önce, bir an önce diyorum, çok geçmeden Ulusal Et Süt Konseyi süt fiyatlarını yeniden günün şartlarına göre, piyasaya göre süte acilen zam verilmesi lazım. Ben bir buradan et üreticisi olarak birbirine süt ve et birbirine bağlantılı olduğu için süt fiyatlarının en az üç T L olması lazım. Bugünden itibaren Ulusal Kırmızı Et Konseyi ve Bakanlığımız da e, yeme gelen zamları da göz önünde alarak e, yirmi iki yirmi üç kuruş olan süt fiyatlarını en az üç T L olması lazım ki üretici bir nebze olsun rahat etsin. Süt üreticisi böyle giderse, süt fiyatlarına e, zam verilmezse o güzelim inekler mezbahalara gidecek gibi gözüküyor. Onun için yetkililerin ve Ulusal Kırmızı e, Ulusal Süt Konseyi'nin bir an önce süt fiyatlarına e, zam vererek üreticiyi bu zor durumdan kurtarılma, kurtarılması lazım. Et sektörüne gelince şu anda e, Konya'da e, yaprak kımıldamıyor, kımıldıyor dersek yalan olmaz. Çünkü e, işte önümüzde bir kurban süreci e, geçirdik. E, kurbanda kesilen etler ve e, işte bu koronavirüsünün de etkisiyle et tüketiminde e, azalma haliyle trendine girdi ve şu anda e, inan olsun e, hayvanını e, kestirecek yer bulmada sıkıntı çekiyor. E, bir an önce bakanlığımızın e, bu kırmızı et sektörüne e, gereken ilgiyi ve alakayı göstermeleri lazım. E, canlı canlanması lazım e, piyasanın. Çünkü üretici otuz beş otuz altı liraya, otuz yedi liraya bir kilogram mal ettiği eti şu anda otuz üç buçuk ile otuz beş T L arasında e, satıyor ve satacak yer bulamıyor. E, onun için e, maliyetin altında yetiştirdiği danalarını satmak zorunda kalıyor. E, çok geçmeden e, bir an önce Et ve Süt Kurumu'nu devreye sokup Et ve Süt Kurumu'nu devreye sokup otuz iki T L olan Et ve Süt Kurumu fiyatını otuz beş otuz altı T L'lere taban fiyatı oluşturup Et ve Süt Kurumu üreticinin elindeki yetişmiş olan hayvanları kesmesi lazım. Buradan ben bakanlığımızı buradan uyarıyoruz. Et üreticisi işte hasat zamanı, Konya'mızda hasat zamanı bitti. Ya artık samanda, yani samanda olan yükseliş, ya üretici artık bıkkınlık vermeye başladı. yetmiş kuruşa, seksen kuruşa hasat zamanında e, saman aldı bu üretici. E, yem, yem fiyatları keza e, bir aya bir işte dövizdeki yükselişte bahane edilerek e, yem fiyatlarına yüzde otuz, yüzde kırklara varan e, torbasında zam uygulanıyor. E, et üreticisi de bu yem girdilerine gelen zamlardan bıkmış, e, önünü göremez hale gelmiş. E, onun için çok acilen tedbirler alınması lazım. E, işte Yüksek İstişare Kurulu, Tarım ve Orman Bakanlığımızdaki bir kurulun oluşturulup e, tarım ve hayvancılığa da e, bir paket hazırlanıp hem süt üreticisi hem et üreticisi hem de tarımla ilgilenen paydaşların bir an önce rahatlaması için Yüksek İstişare Kurulu oluşturulup bu İstişare Kurulu'nun e, diğer sektörlerde işte Sayın Cumhurbaşkanımızın diğer sektörlere uygulamış olduğu paketler neticesinde hem et ve süt üreticisine e, yeni bir e, paket uygulanması lazım ki e, Hem et hem de süt üreticisi e, işlerini devam ettirebilsin, üretmeye devam etsin, üretimden vazgeçmemesi için bu paketin bir an önce hazırlanıp çıkması e, gerekiyor. Buradan bakanlığı ben acizane bir Et Üreticiler Birliği Başkanı olarak uyarıyorum. Daha çok sıkıntılar var. E, bu sıkıntıları Allah'ın izniyle e, devletimiz de üreticilerin yanında olacağından hiç kuşkumuz yok. E, böyle kısa bir e, hayvancılığın kurtulması için, e, önümüzü görebilmemiz için, e, bu işimizi devam ettirebilmemiz için e, çok acilen, biraz önce de bahsettim, e, bir paket e, süt ve et üreticisine bir e, paket sunulması lazım. Bu paketin içinde e, kolaylıklar sağlanması lazım bu üreticiler için. Onun için e, ben sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir programı gelip Konya'ya e, hazırlayıp e, bizlerimizde görüşlerinizi aldığınız için e, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.